Pazartesi pazarındaki saldırıyla ilgili yakalanan sekiz kişiden beşi tutuklandı. Geçtiğimiz günlerde pazartesi pazarında bir kişinin ölümü ve bir kişinin de ağır yaralandığı olayda polis tarafından gözaltına alınan sekiz kişi adli mercilere sevk edildi. Cumhuriyet Savcısının karşısına çıkarılan sekiz şahsın sorgulamaları akşam saatlerine kadar devam etti. Şüphelilerden birisi serbest bırakılırken tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilen diğer şüphelilerden küçük yaştaki bir kişi kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bir diğer şahıs ise yurt dışı yasağı şartıyla serbest kaldı. Olaya karışan beş kişi ise çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklandı.